Şimdi gelirken bana birileri Atatürk'ün posterini sallıyor. Ya bana niye sen Atatürk'ün posterini sallıyorsun? Ki bu büyük ihtimalle C H P'li. İşleri güçleri bu. Ya sen laf üretme, iş üret, iş. Biz bu C H P'yi biliriz. Ya siz, Gazi Mustafa Kemal öldü. Öldükten sonra paraların üzerinden Atatürk'ün resmini kaldırıp oraya İnönü'nün resmini koyan partisiniz. Devlet dairelerinden Atatürk'ün posterini kaldırıp oraya İnönü'nün posterini koyan partisiniz. Posta pullarının üzerinden Atatürk'ün resmini kaldırıp oraya İnönü'nün resmini koyan partisiniz. Siz bize bu tür oyunları bırakın ya. Siz geçmişinize bakın. Sizin geçmişiniz kirli, geçmişiniz. Bundan bir asır önce İstiklal Harbi'ni başlatarak Anadolu topraklarına gömülmeye çalışılan milletimizin önünde yeni bir ufuk açan Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bu milletin en önemli değerlerinden biridir. Her fani gibi Atatürk'ün yaptığı işlerin de eksikleri, fazlaları olabilir. Bunlar işin ehli kişiler tarafından konuşulabilir, tartışılabilir. Ama bu durum tarihi bir şahsiyet olarak kendisinin milletimizin gönlündeki yerine asla halel getirmez. Milli mücadelenin başlangıcının yüzüncü Gazi'nin ebediyete irtihalinin seksen birinci yıl dönümünde hala bu konuları konuşmamız üzüntü vericidir. Atatürk'e ve Cumhuriyetimize yapılacak en büyük katkı, ülkemizin içinden geçtiği şu kritik dönemde birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, özellikle de iki bin yirmi üç hedeflerimize sıkı sıkıya sahip çıkmaktır. Eskiler bal bal de, diyerek ağız tatlanmaz derlerdi. Sürekli Atatürk denilerek onun mirasına sahip çıkılamaz. Sürekli Cumhuriyet denilerek Cumhuriyet güçlendirilemez. Bu yıl doksan altıncı yıl dönümüne ulaştığımız Cumhuriyetimize en büyük katkıyı şahsımın başında bulunduğu hükümetler yapmıştır.
Biz bu kavramın lafla istismarını yapmadık. Sadece icraatımızda hakkını vermeye çalıştık. Türkiye'yi Cumhuriyet tarihinin tamamında yapılanların üç katı, beş katı, on katı hizmetlere kavuşturarak bilfiil bunun uygulamasını ortaya koyduk. Hayatları boyunca Türkiye'nin büyümesi, kalkınması, gelişmesi için tek bir çivi dahi çakmamış kişilerin ağızlarından çıkan Cumhuriyet ve Atatürk sözü koskoca bir yalandan ibarettir. Ülkemizde yıllardır en büyük ticaret Atatürk ve Cumhuriyet ticaretidir. Bu kavramlar önde perde gibi kullanılarak arkada ülkemizin yıllarca demokratik ve ekonomik olarak nasıl sömürüldüğünü en iyi milletimiz biliyor. Bize olan düşmanlığın en önemli sebeplerinden biri işte bu kirli ticareti ifşa etmiş ve önüne geçmiş olmamızdır. Buna rağmen hala aynı kafayla kendi tarihine, kültürüne, medeniyetine küfretmeyi maharet sananların ortada dolaşıyor olması henüz işimizin bitmediğini gösteriyor. Tıpkı son teröristi imha etmeden terörle mücadelemizin sona ermeyeceği gibi tarihimize ve kültürümüze husumet besleyen son müstevli kafalıyı da aydınlatmadan bu mücadelemiz bitmeyecektir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin geçtiği tarihi süreçte iktidarıyla, muhalefetiyle, bir istisna her kesimden insanımızla ne yapmamız gerektiğini Gazi Mustafa Kemal'in şu sözü gayet güzel açıklıyor. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Evet, bugün ülkemizdeki hiçbir bireyin sadece kendi çıkarını, kendi hesabını, kendi karını düşünme lüksü yoktur. Hep birlikte önce ülkemizin bu cendereden güçlenerek çıkması, ardından da hedeflerine ulaşması için çalışmamız gerekiyor. Bu mücadeleyi her bir insanımız kendi bulunduğu yerde, kendi bulunduğu mevzide, her vazifesinde, kendi sorumluluk alanında verecektir. Daha açık konuşmak gerekirse hepimiz de işimizi en iyi şekilde yapacağız. Vatan satının her bir karışında bunu başardığımızda Allah'ın izniyle ülkemizin üstesinden gelemeyeceği hiçbir meselesi yoktur. İşte göreve geldiğimizde Başbakanım ve İnsansız hava aracı alalım istiyoruz. Bunu Amerikalı dostlarımızla konuşuyoruz. Diyorlar ki kongreye soralım. Ve biz insansız hava aracını alamadık. Silahlı insansız hava aracını zaten hiç mi hiç alamıyorsun. Ve elhamdülillah o gün bugün. Şimdi biz insansız hava aracımızı yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Silahlı insansız hava aracımızı yapıyor muyuz? Onu da yapıyoruz. Şimdi bir üst segmente çıkıyoruz. Şimdi bir de akıncımızı yapıyoruz. Dünyada birkaç ülkede var. Şimdi bir de bizde olacak. Akıllı bomba istiyoruz. Ve G yirmi Antalya zirvesinde o zaman Sayın Obama ile başa baş konuşuyoruz. Kongreye götüreceğim dedi. Büyük ihtimalle hallederiz. Ve kongreye gidiyor. Akıllı bomba hayır olmaz. Niye? Teröristleri öldüreceğiz onun için. E hani biz terörizme karşıydık? Teröristlere karşıydık. E hani biz NATO'da beraberiz? Biz müttefik değil miyiz? Model ortak değil miyiz? Niye bana akıllı bomba vermiyorsun? Üstelik paramla vereceksin. Şimdi teröristlere parasız veriyorsun. Ama bize paramızla dahi akıllı bomba da vermediler. E ne oldu? E biz şimdi akıllı bombamızı da üretiyoruz.